YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle 5-16 Ekim 2022 arasında düzenlenen Londra Film Festivali'nde açılış filmi olarak dünya premierini yapan Netflix'e ise 25 Aralık'ta gelecek Matilda müzikali ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
See if that child is
Matthew Warchus'u özellikle Pride filmiyle biliyoruz. Orada queer bir ayaklanmanın filmini kendine özgü, enerjik ve politik açıdan doğru bir şekilde anlatabilmişti. Ve daha ziyade de West End'de, Londra'da oyunlarıyla biliniyor. Matilda'nın da hani uyarlayan, sahne müzikaline dönüştüren de Matthew Warchus'tu Dennis Kelly ile beraber. Ve Tim Minchin vardı orada. Ve burada özellikle Tim Minchin'in müzikleri desteğiyle böyle düzgün yapılmış modern bir Matilda filmi izliyoruz. Özellikle 1996'da Roald Dahl'ın uyarlaması çok böyle tutmamış bir uyarlamaydı. Danny DeVito yönetmenlik yapsa da orada böyle memuriyete kayıp böyle yarıda kalmış, yani vasatın altı bir filmdi, özellikle vasata kayan bir filmdi. Ve özellikle de Pam Ferris oradan kalıcı olmuştu. Burada ise Matilda özellikle hani müzikale dönüştürüldüğü yerden özellikle fazlasıyla dikkat çekici, düzgün yapılmış bir enerjisi olan bir film olmuş. Özellikle Emma Thompson'dan Andrea Riseborough'a, Stephen Graham'a kadar, yani bu üçlü özellikle müthiş oynuyorlar. Yani müthiş bir ekip oyunculuğu becerisi var filmde. Bu dinamizm bize yansıyor ve bu enerjiyle nefes alıp veriyoruz ve büyük oranda da müzik, görüntü, kurgu birlikteliği dikkat çekici. Zaten Melanie Oliver kurgucu, Anna Karenina da işte Damned United'da falan, yani Tom Hooper'la Joe Wright'la çalışan bir isim olduğu için hani İngiliz doğasındaki böyle taşra fantazisini kendine özgü şekle sokuyor. Yani özellikle de bu anlamda yani mesela Oliver Twist hikayesini zamanı geçse de mesela Carol Reed onu Oliver adlı Broadway müzikalinden müzikal uyarlamasına çevirmişti 60'ların sonunda. Müthiş yani başyapıta yaklaşan bir yapı vardı orada. Aslında biraz Matilda onunla kardeşlik ilişkisi kurmuş burada. Onu söylemek lazım ve özellikle de Chitty Chitty Bang Bang'i de akla getiriyor. Mary Poppins'i de akla getiriyor. Yani böyle bir yapısı var. Ve Peri Masalı müzikaline de gidip geliyor özellikle. Ve Matilda'nın yani açılışta böyle pastel renklerle beraber böyle plastik bir dokuyla canlandırılması sonrası işte özellikle İngiliz taşrasında kendine özgü bir yaklaşımı var ve baştan sona düzgün yapılmış bir iş izliyoruz ve yani modern bir Matilda müzikali deneyimliyoruz. Bu açıdan yani hani biraz 117 dakika uzun olsa da Ciddi anlamda baştan sona tepeden tırnağa düzgün yapılmış, teknik açıdan işleyen bir yapıt izliyoruz. Ve böylesi dört başı mamurluk da müzikalde değer. Özellikle 2000 sonrasındaki hani bu müzikal uyarlamalarına baktığımız zaman, sahne müzikali uyarlamalarına Hairspray dikkat çekiciydi. Sefiller düzgündü. İşte Phantom of the Opera zaten başyapıta yakındı. Ve özellikle bu anlamda dikkat çekici işler vardı ama özellikle Everybody Talking About Jamie vardı geçen sene mesela, Prime Video filmi. Prime Video'ya satılan film, o mesela müthiş bir psikodelik bir şeye dönüşmüştü. Asit müzikale, asit queer müzikaline dönüşerek dikkat çekici, hani yılın en iyileri arasına girmişti. O seviyeye ulaşmıyor Matilda ama zaten hani telepatik güçlerle ilgili hikayesi olduğu için hani o kadar dikkat çekici, artık iddialı bir hikaye değil. Ama modern peri masalı aile müzikali örneği denebilir. Benim Matilda'ya puanım 10 üzerinden 6.3. Sizin Matilda'ya puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.